Merhaba arkadaşlar, şimdi de denklemlerle ilgili diğer testimiz platin test ikiye geçiyoruz. Soru bir. Diyor ki eşit sayıda siyah, beyaz ve renkli fotokopi çektirilmiş diyor. Toplamda kırk yedi buçuk lira ödenmiş. Eşit sayıdaysa diyelim ki x tane siyah beyaz olsun, x tane de renkli olsun. Şimdi bunun hepsine para vermiyorum. Siyah beyaz için ilk on sayfa ücretsiz. O zaman x eksi on tanesine para veriyorum. Her sayfaya da sıfır virgül dört olduğu için sıfır virgül dört ile çarparsam kaç para vereceğimi bulacağım. Artı renklere bakarsak x taneden ilk beşine para vermiyorum. Yani x eksi beş tanesine para veriyorum. Her bir sayfa sıfır virgül yedi olduğu için çarpı sıfır virgül yedi yaparsam da renklere vereceğim parayı bulmuş olurum. Evet, bunların toplamı da kırk yedi buçuk lira yapıyormuş. Normal çarpıyorum şimdi dağılma özelliğinden buraları. sıfır virgül dört x oldu x'e çarpınca. Eksi on çarpı sıfır virgül dört de dört yapar. Sonra sıfır virgül yediyi dağıtıyorum. sıfır virgül yedi x oldu. Eksi yine bu da üç buçuk yapar. beş çarpı sıfır virgül yedi. Yaptı eşittir kırk yedi buçuk. Şimdi sıfır virgül dört sıfır virgül yedi etti bize bir virgül bir x. Eksi dört eksi yedi buçuk. Eksi üç buçuk da eksi yedi buçuk yaptı. kırk yedi buçuk oldu eşiti. Eksi yedi buçuğu karşıya atıyorum. Artı yedi buçuk geçiyor. on bir x'imiz topladığımda elli beş yapıyor. Her tarafı on bire bölerek bulacaktım. on bir demişim. Özür dilerim. on bir virgül bire. Katsayı bir virgül bir çünkü. Her tarafı bir virgül bire bölerek e, x'i bulacağım. Burada elli beşi bir virgül bire bölerken şunu yapıyordum. Virgül yok olsun diye. Bir kere onla çarpıyorum. Payda on bir oluyor. Yukarısında onla çarptığımda beş yüz elli oluyor. beş yüz elliyi de on bire bölersem tabii ki elli olacak. E, soru ikiye bakalım hemen. Bize burada kaç tane simit satıldığını sormuş. Simitlere x diyelim. Peki toplam yüz tane satıldığını soruyor çay simitten. X tanesi simitse geriye kalanı yüz eksi x olarak bulurum. yüz eksi x tane de ne varmış? Çay satılmış. X tane çay iki liradan iki x lira yapar. Artı yüz eksi x tane çay üç liradan üç çarpı yüz eksi x yapar.
Bu toplam para da iki yüz kırk liraya eşit olacakmış. Denklemi böyle kurmuş oldum. Burada iki x dursun. üçü dağıtıyorum içeriye. Artı üç yüz eksi üç x oldu. Eşittir iki yüz kırk. Burada artı iki x eksi üç x eksi bir x yapar. Artı üç yüzü karşıya atarsam eksi üç yüz geçer. Eşit o zaman karşıda eksi altmış yapar. Katsayım eksi bir. Her tarafı eksi bire bölüyorum. Katsayıya bölüyordum çünkü. Eksi birler gidiyor. Sadece x kalıyor. Eksi altmışı eksi bire bölsem artı altmış yapmış olur. Evet, soru üçe bakalım. Diyor ki karşılıklı yapraklarındaki sayıların toplamı birbirine eşit. Yani karşılıklı dediğimizde şu. Bu ikisinin toplamıyla bu ikisinin toplamı eşit olacak. Sol sağ toplarsam yedi x eksi bir yapar. Yukarı aşağı toplarsam altı x artı on dört yapar. Burada altı x sola alalım, eksi biri sağa alalım. yedi x eksi altı x olacak. on dört artı bir olacak. Ben burada çıkardım yedi x'ten altı x'i bir x yani x kalır. Toplarsam da on beş olur. X demek ki on beşmiş. Bakalım dörde. Şu an yaşları Burak'ın on üç, annesinin kırk. Kaç yıl sonra diyor. X yıl sonra olsun. X yıl sonra yaşları artacağı için Burak'ın yaşı on üç artı x olmuş olacak. Annesinin yaşı da kırk artı x olmuş olacak. Diyor ki bu duruma geldiğinde annesinin yaşı yani kırk artı x. Burak'ın yaşının iki katı. Yani eşit olacakmış. iki çarpı on üç artı x'e Burak'ın yaşının iki katına. Mutlaka parantez ediyorum çünkü bu çarpmayı dağılarak yapacağım şimdi. Dağıttığımızda burası kırk artı x dursun. Burası yirmi altı artı iki x yapar. X'i buraya alalım, yirmi altıyı buraya alalım. Solda kırk eksi yirmi altı oluşacak. Sağda iki x eksi x oluşacak. kırktan yirmi altı çıkarırsam on üç. iki x'ten x çıkarırsam da bir x yani x kalır. Demek ki x on üç yani on üç yıl sonra olması gerekir. Evet, burada bir denklem gibi değil de verilen ifade yerine yazacağız. Büyük olan yoldan devam edeceğiz. Havuca gideceğiz. Burada sonucu büyükten istiyor. Şimdi A yerine eksi iki veriyorum. Şu çat, buraya geldim çatada. Ya buradan ya buradan gideceğim. Hangisi sonucu büyükse. A eksi iki olduğunda dörtten eksi iki çıkarırken bunu toplama, bunu da işaret değiştiriyorum. Yani dört artı iki oluyor. Burası altı. Burada eksi dört ile eksi ikiyi çarparsam aynı işaretlerin çarpımı artı olacağı için artı sekiz oluyor. Artı sekiz daha büyük. Geldim bu yola. Yani buradan gittim buraya geldim. Ya buraya ya buraya. Şimdi A'ya eksi iki vereceğim. Buraya eksi iki verirsem eksi iki artı bir artı bir yapar. iki çarpı bir de iki yapar. Buraya eksi iki verirsem iki çarpı eksi iki eksi dört yapar. Bir de yanında eksi iki var. Eksi altı yapar. Buradaki iki eksi altıdan daha büyük olacağı için üçüncü havucu yiyecektir.
Geldik altıya. Burada e, ilk boyları birisinin diğerinin üç katı diyor. Yani Güler çam fidanı diktiğinde boyu üç x'miş. Burada yani x diye gözüküyor ama aslında üç x e, her ay x uzuyor sadece. Orada bir şekil yanlışlık olmuş. iki ay sonunda fidanın boyu seksen olmuş. O zaman iki ayda her ay x uzadığına göre bu iki ayda iki x uzar. E boyu üç x'ti. iki x uzadı, yani boyu arttı. Artı iki x yaptı. Boyu eşittir seksen oldu. Yani beş x eşittir seksen oldu. Her tarafı beşe böleceğim katsayıya. seksen bölü beş de on altı olacak. Şu an x'i buldum. Bana dikildiğindeki boyunu soruyor. Dikildiğinde üç x'ti. Yani üç çarpı on altı yapmam lazım. O da kırk sekiz olmuş olur. Evet. Platin test de bitti. Bir dahaki videomuzda tıpatıp L G S'yi yine çözeceğiz.